Ehallallahu'l bey'a ve harremer riba. Kur'an'ın ayetidir bu. Sure-i Bakara'da açın okuyun. Allah ticareti helal kıldı, faizi haram kıldı diyor mu demiyor mu? Allah böyle söylüyor ya. Ve harremer riba, faizi haram kıldı. Ama bakın faizler yükseldi mi yükselmedi mi? Vallahi kalkınamazlar. Billahi yükselemezler, daha çökecekler. Allah böyle söylüyor. Eğer faizle kalkınsalar Allah yalan söylemiş olur. Mümkün değil. O da mümkün değil. Siz Müslümansınız ya. Allah'ın dediğine mi inanacaksınız, onların dediğine mi? Allah mı daha çok insanların ihtiyacını bilir, yoksa ekonomi profesörleri mi? Ne dersiniz Müslümanlar? Ama niye Allah'ın nizamına dönmüyorlar? Daha iyi biliyorsa. Çekin cezanızı öyleyse. Çekin cezanızı. Bu sistemi ayakta tutan sizsiniz. Bu insanları seçenler sizsiniz. Çekin cezanızı. Çekin belanızı. Faizin yükseldiği memleketler vallahi batar, billahi batar. Ben bunu Kur'an'a göre söylüyorum. Yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Faizin diyor yükseldiği ülkeleri vallahi Cenab-ı Hak batırırım, oranın işini bitiririm diyor. Ayet bunu söylüyor. Ben hocayım, ayetten başka bir şey söylemem. Benim falan, geçen cuma dedim, benim falan partinin, falan pırtının programından bahsedecek halim yok. Ben Allah'ın kitabından, Allah'ın programından bahsediyorum.